Çevirme. Düz tut. Bak şimdi ama düz gideceğiz.
Hocam buradan gitmeyeceğiz mi?
Oradan gideceğiz de daha köşeye gelmeden niye çeviriyorsun?
Tamam. Tamam. Tamam.
Bekle. Düz tut.
Dur.
Oynama direksiyonla. Oynama.
Durmuyor. Bak ama hocam bak.
Oynama. Ama şimdi bak bana müdahale etmeme de izin vermiyorsun.
Bak durmuyor. Bak düz yapacağım bak.
Sakin ol bir dakika.
Durmuyor.
Tamam şöyle biraz sol yaptık.
Tamam.
Tamam bak şu an duruyor. Düz tut direksiyonu.
Durmuyor, düz değil.
Elinle tutar mısın? Ha, tamam.
Tamam hocam.
Sakin, çok sıkma.
Şuradan mı?
Oradan değil. Buradan. Karşılıklı dokuz çeyrek. Evet.
Dur şöyle.
Öyle değil. Tavşan gibi tutma direksiyonu. Şöyle tut. Tamam.
Tamam hocam.
Evet, trafik ilerledi. Hadi. Devam. Aldım bire.
Vites.
Aldım bire.
Aa, aa, kalkmıyor.
Kalktı. Evet.
Kalktı.
Evet.
Diyorum. Şimdi
Şimdi sağa döneceğiz. Sinyalini ver. Dar bir kaviste sağa doğru dön.
verdim hocam.
Dar kavis. Dar. Bırak direksiyonu. Dur. Dur.
Hocam dönüyor ama bir durmuyorsunuz ki.
Yavaş. Tamam. Ama be, ama beni dinleme. Ne zaman duracaksın? Arabaya girince mi duracaksın?
Ama hocam siz müdahale ediyorsunuz, ben kullanamıyorum.
Hayır. Hayır, bu şekilde çeviremezsin. Sakin ol.
Tamam, tamam.
Şimdi şeride odaklan. Düz tut direksiyonunu ve sıkma.
Tamam. Tuttum. Tamam, sıkmadım hocam.
Yavaş yavaş ilerle. Evet.
Tamam, evet.
E, çevirme.
Şimdi, şimdi şuradan çevirmiyor ama hocam şeridi ortalıyorum ama.
Çevirme. Bak ama arabaya doğru gidiyorsun. Ortalamıyorsun ama bak.
Ortalıyorum.
Sakin ol. Yavaş ol. Yavaş. Düz tut. Sabit.
Tamam.
Sabitle. Çevir direksiyonunu.
Tamam.
Sabit, yolumuz düz bak. Fren yapma. Freni bırak. Freni bırak.
Hocam ah bıraktım. Ah bıraktım.
Frene bas. Bırak. Freni bırak. Sakin. Sakin ol. Evet. Devam ediyoruz. Devam. Devam.